Merhabalar, ismim Engin Sansarcı. Ee, işletme mühendisliği mezunuyum. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Yüksek lisansım endüstri mühendisliği alanında, doktoram da yine işletme mühendisliği alanında. Ee, Beykoz Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Çalışma alanlarım temelde e, sosyoekonomik sistem dinamiği merkezinde. Dinamik sistemlerin, e, sosyoekonomik dinamik sistemlerin modellenmesi ve simülasyonu üzerine çalışıyorum. Bu alanda hem uygulamalı hem de teorik çalışmalar yapıyorum. Beykoz Üniversitesi'nde e, endüstri mühendisliği müfredatının temel yapısına ek olarak uygulamalı eğitim, diğer bölümlere benzer şekilde uygulamalı eğitim vermekteyiz. Uygulamadan kastımız şu, e, öğrenilen, edinilen teorik bilgilerin gerek projelerle gerek de, gerekse de kullanılan araçlarla desteklenmesi ve iş hayatına yönelik e, pratik projeler ortaya çıkarılması şeklinde. Ben kendi branşımla ilgili şunu yapıyorum. E, sosyoekonomik dinamik sistemlerin modellenmesi ve simülasyonu üzerine e, uzmanlaştığımı söyleyebilirim. Hem doktora çalışmam bu yöndeydi hem de doktora sonrası çalışmam bu yöndeydi. Ben e, sistem dinamiği temelinde e, sanal işletme yönetim oyunları ve işletme yönetim simülasyonları geliştiriyorum. Ve öğrencilerime derslerimde bu oyunları oynatıyorum. Bu oyunlar aslında e, hem eğitici, hem e, keyifli hem de öğretici oyunlar. E, İş hayatındaki e, yönetsel problemlerin bilgisayar ortamında simüle edilmesiyle aslında bu eğitime katkı sağlıyor. E, Beykoz Üniversitesi'nin uygulamalı eğitim e, perspektifiyle uyumlu olarak e, bu tarz e, işletme yönetim simülasyonları sayesinde öğrenciler gerçek hayata yakın e, yönetim deneyimleri, yönet, e, şirket yönetimi deneyimleri elde ediyorlar. Ve bu şekilde e, okulda edin, üniversitede edindikleri teorik bilgileri pratiğe dökmüş oluyorlar. Endüstri mühendisliği düşünen adaylara şunu tavsiye ederim. Mühendislik genel olarak e, tasarım olarak tanımlamayı seviyorum. Tabii farklı mühendislik tanımları vardır ama bana göre mühendislik temelde bir tasarımdır. Ve ne mühendisi olduğunuz aslında neyi tasarladığınızla ilgilidir. Endüstri mühendisleri aslında endüstriyel sistemler tasarlar. Endüstriyel sistemlerin doğası gereği de bu tasarlayan kişilerin multidisipliner bir e, zihin yapısına sahip olmaları gerekiyor ve geliştirdikleri sistemlerin, tasarladıkları sistemlerin de interdisipliner olması gerekiyor. Eğer kendilerini multidisipliner olarak görüyorlarsa, yaptıkları işleri de interdisipliner olarak görüyorlarsa endüstri mühendisliği bölümüne uygundur bu adaylar.
Dolayısıyla gönül rahatlığıyla endüstri mühendisliği bölümünü düşünebilirler. Ben e, adaylara e, üniversite seçiminde ve bölüm seçiminde mutlaka e, hem üniversitenin hem de bölümün web sitesini incelemelerini, oradaki akademisyenlerin özgeçmişlerine bakmalarını ve oradaki akademisyenlerin uzmanlık alanlarını incelemelerini tavsiye ederim. E, oradaki incelemelerin neticesinde e, daha fazla merak ettikleri şeyler olursa ben çekinmeden Beykoz Üniversitesi'ne hem Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'ne hem de Endüstri Mühendisliği olarak e, bize gelip bizimle görüşebilirler. Daha fazla merak ettikleri şeyler olursa gelip bizi ziyaret edebilirler.